Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Mümin müminin aynasıdır. Laf getirip götüren kişi cennete giremez. Aranızda selam yayınız. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır. Ameller niyetlere göredir. Allah sizin dış görünüşünüze ve mallarınıza bakmaz, ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Münafıkların alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, bir şey emanet edildiğinde ihanet eder, söz verdiğinde sözünde durmaz. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı beştir. Selam verdiğinde selamını almak, hastalandığında ziyaret etmek, cenazeye katılmak, davete icabet etmek, hapşırdığında yerhamukallah demek. Kim bir kavme topluluğa benzerse ondandır. Küçüğüne merhamet etmeyen, büyüğüne saygı göstermeyen bizden değildir.
Vatan sevgisi imandandır. Kardeşine tebessüm etmen sadakadır. Günahlarından tevbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Allah'ın rızası anne ve babanın rızasındadır. Allah'ın öfkesi anne ve babanın öfkesindedir. Kişinin Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak kendine yeter. Her kim Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. İslam güzel ahlaktır. Bizi aldatan bizden değildir. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe gerçek iman etmiş olmaz.
Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Bir kişinin Müslüman kardeşine 3 günden fazla küs kalması helal değildir. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Dua müminin silahıdır. Kişi arkadaşının dini üzeredir. Her kötülüğün ardından iyilik yap ki onu yok edesin. Bir Müslümanın kardeşini korkutması helal değildir. Bir Müslümanın diktiği ağaçtan veya ektiği ekinden insan, hayvan ve kuşların yedikleri şeyler o Müslüman için birer sadakadır. Hayra sebep olan hayır yapmış gibidir. Merhamet edene Allah da merhamet eder. Yerdekilerine merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsin.
Namaz dinin direğidir. Kim bir yaşlıya hürmet ederse Allah da onu yaşlandığında saygı gösterecek birisine ihsan eder. Dünyaya fazla bağlanma ki Allah seni sevsin. İnsanların elindekine göz dikme ki insanlar seni sevsin. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz. Kim kötü ve çirkin bir iş görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Eğer buna da gücü yetmiyorsa kalben karşı koysun ve bu da imanın en zayıf derecesidir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun. Eğer kalbinin yumuşamasını istiyorsan fakiri doyur, yetimin başını okşa, yetimi koruyup gözetenle cennette böyle yan yana olacağız.